Kog'Maw iyi oynamıyor bu arada. Kog'Maw'u yok ederiz. Biz sakin oynayalım. Yok ederiz. Abi ya. Abi bu Kog'Maw'a vallahi tutturamıyorum Q ya. Adam yemiyor abi. Allah ya. Oynayacağımız oyuna da.
Oğlum o ne? Adamlarda Executioner yok diye adam ne kadar çok yaşadı gördünüz mü? Garip. Çerez real, çerez real.
Teşekkürler. Lan. Klonunu kestik adamın ya.
Öyle tek tek... Oğlum öyle tek tek nasıl uğraşacağız ya? Gel bakalım. Gel bakalım. Oh. Oy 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 nasıl kasıyor? Oo. Hepsi dört tane diyormuş. Hii. Oğlum gelin ben size direkt ev villa yapacağım. Gel gel. Villa yapacağım gelin.
Bu sene de sezon hedefimiz kaçıncılık? Sonunculuk. Geçen sezon başaramadık. Playoff'a kaldık ama bu sezon başaracağımızı düşünüyorum. Bu amacımız da elimizden geldiğince intleyerek sonunculuğa doğru ilerleyeceğimizden emin adımlarla ilerleyeceğimize düşünüyorum.
Aa inek var. Benim büyük halim. Koç ya.
Nice. Bayağı word bu arada.
O da öldü hatta.
Oğlum bizim ev nerede? Lan! O ne? Allah çarpsın kork. Oğlum bu ne?
Ha, ben toptaki adama saldıracağım. Öldürmüş olabilirim.
Okey. Helal. Aa! Aa! Aa!
Aha, salak herif. Aha, eminim çıkarsın. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Şu. <laughs>
Aha. Aha aha bra. Adam lol diyor bak, delirdi. İzleyin şimdi, hareketi kes. Aa niye öyle oldu?
Ses kastı çerez orada.
Yapamayız. Öldük. Aha. Ah kankacım. Aa, no.
Kuşlayamazlar. Keseriz.
Keseriz ya.
Oğlum duvara çarptıracaktım adamı.
Oğlum yine bana mı daha gireceksiniz?
Ultisi yok Syndra'nın. Ignite attı. Nautilus. Ups.
<laughs> Abi! R'ler niye değmiyor benim ya?
Uyarı uyarı. Lan!
Öldük mü?
Gireyim mi? Bekle. Aa, E kaçırdım. Aldım onu. Geç içine. Tamam. Aa, E kaçırmasam alırdım.
Ne yapıyorum abi ben anlamadım ki. Ben ben ne yaptım hiç anlamadım bu arada. Niye Vayne'e dönüştüm? Ne yaptım bilmiyorum. Sattın orada Asım. Aynen kanka. Aynen bak yine ah geldiler. Uh kalbim. Uh geldiler. Tamam I Q'mu yüksek tutuyorum. Ah, tamam. Tamam. İzleyin şimdi, çekil. Oğlum kikime ne oldu benim? Adam kikimi mi dodge'ladı?
Karşı bot lane'in bile yürümesi biraz değişik.
Of flash'ımı gördünüz mü lan? Adama üç yüz vurdu oğlum flash'ım. Chat. Bak burayı klip alın. üç yüz vuran flash.
Karşı top lane biraz mallık görüyorum ama ben karşının bot top lane'de ya.
Baksana oynayış adamın.
Geliyorum ben. Kestim gerçi de.
Kesemedim galiba ya.
W'nun yoktu galiba abi.
Yo bastım bak.
Yok. Hmm.
Ben neredeyim lan? Oğlum ben yokum. Niye gelmiyorum? Oğlum. Allah belamı versin, görünmez oldum.
Evelynn buradan gelecek, öldüreceğim, izleyin. Free kill.
Gitmeyeceğim bir de. Nocturne tapta. Bas lan ultiyi Malphite. Neyse N P.
Ya bu ne ya? Ölme ya. Böyle ölünmez. Ya sen beni neyinle öldürüyorsun ki? Ağzına burnuna vurdum be.
Kanka ne yapıyorsun yine? Ne oluyor? Oha, adamlar öldü lan.
Oha, ölmedim.
Bakayım yakışıklı bir şey mi aldın? Neredesin ya? Allah'ım ya.
Ayşe abla.
Gidip kim almışsın sen ya? Ninja kaplumbağaları faresini almışsın.
Anne.
Tipe bak hele. Ay tipsiz. Hiç yakıştı mı sana?
Sensin tipsiz.
Çirkin. İnsan bir sarı saçlı bir tane yakışıklı çocuk vardı.
Ne diyor ya?
Onu alır ya.
Aa bana diyor. Sarı şaklı şu yakışıklı çocuk benden bahsediyor. Oğlum o kadar ünlü müyüm lan? Anneler arasında bile ünlenmişiz lan.
Hey bro, I think your engine selling is jealous your perfect gameplay, man. I know, I know, I know, man. But it's normal. Everyone jealous my gameplay, man.